Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kuşlar Çiftliği kanalından ben Şevket. Bu benim yeni kanalım Kuşlar Çiftliği. Burada bir sürü kuşumuz var. Burada bir tane yavru bir kuşumuz var. Bugün size kuşlarınızın kafesinde neler lazım, neler olmaması lazım bunu söyleyeceğim. Şimdi ilk bu kuşumuzdan başlayalım. Bu yavru bir kuşumuz, üç aylık bir kuş. Kafesi büyük veya küçük olması hiç önemli değil. Ama normal yemliğine yem koymayın. Akıllı yemlik alın. Akıllı yemliğimiz şöyle. Burada içine yemi koyuyorsunuz ve buradan girip yiyor. Ve şu kabukları da aşağı düşüyor. Mesela şu kuşlarımızdaki olduğu gibi. Şu andaki kuşumuzun iştahı yok. Biliyorum. Ama yani acıktığında yer. İkinci maddeye geçelim. Taş. Taş ne işe yarıyor? Taşımız şöyle bir taş. Şu diğer kuşlarımızda da var. Taş ne işe yarıyor? Multivitamin ve tüylerinin daha sağlıklı gelişmesini ve daha iyi parlak olmasını sağlıyor. İkinci madde, taşları küçük olmasın tabi. Ben taş olarak iki taş öneriyorum. Birincisi şu taşımız. İkincisi kuşumuzun zaten vitamin aldığı taş. Suluk. Arkadaşlar bakın, düzeni çok önemli. Yuvayı çok fazla şey yapmasın yani. Yuva çok fazla kaplanmasın yani, yerler daralmasın. Yani suluk, yavrularınıza küçük suluk da ver, verebilirsiniz. Normal suluk da verirsiniz. Ben bu buna küçük suluk da veriyordum ama bayağı bir çok su içtiği için gittim büyük bir suluk aldım. Yavru kuşlarınız için böyle bir kafes yeter. Ortam için. Bu kuşumuz da zaten üç aylık bir yavru bir dişi kuş. Diğer kuşlarımıza geçelim. Diğer kuşlarımızda da kafesi daha büyük, yetişkin çünkü ikisi de bir yaşında. Yuva, yuva çok önemli arkadaşlar. Yuvanın ağzını önerdiğim şöyle büyük bir ağız olsun. Küçük olursa yavrularımız çok sakar olduğu için içeri çok zor girerler. Zaten kuşlarınızı çiftleştirmek için bol bol ikisine de, dişiye de erkeğe de bol bol havuç verin. Ve havuç ne işe yarar? Bunların hemen çiftleşmesini sağlayacak. Mesela bu kuşlarımız çiftleştiler. Beyaz olanımız şu anda yumurtası var. Peki kuşlar kaç gün hamile? Bu on beş ile bir ay arasında geçiş yapıyor. Kaç tane yumurta? En az beş, iki, üç falan. Yani.
Yetişkin kuşlarımız, yani bir yaşındaki kuşlarımız bile olsa kafesi bayağı büyük olacak. Şimdi yem ta. Kuşunuzu mutlu etmek istiyorsanız suyunu ve yemini taze tutacaksınız. Yemini üç günde bir veya bir günde bir değiştirmenize gerek yok. Ya dört gün ya da üç gün. Sularını ise iki günde bir değiştirin arkadaşlar. Bu kuşumuzun suyu yeni değişti. Bu kuşumuzun suyu daha bir günlük. Ama neden böyle karanlık gözüküyor? Çünkü duvardaki boya o tarafa doğru vuruyor. Yani bir de yavru kuşlarımız için şöyle yavru kuşlarımız için şuraya bir salıncak takın. Diğer salıncak yeni aldığım kuştan o yeni aldığım kuşu göstermeyeceğim. Neden göstermeyeceğim? Ee, çünkü o kuşumuzu rahatsız etmek istemiyorum. Bir de kuşlarınızın ayaklarına dokunmayın. Ayaklarını ve kuyruğuna asla ve asla dokunmayın. Neden dokunmayın? Hani korkarlar, evet, kuyruklarını sever. Ama ayaklarını asla ve asla sevmemelisiniz. Asla ve asla sevmemelisiniz. Neden? Çünkü kendilerini savunmasız hissederler. Ve bu ısırma alışkanlıkları. Yavrulara ise elinizi şöyle yaklaştırmaz. Yaklaştırın. Ama korkutmadan. Benim bu kuşum bayağı bir korkuyordu bak. Bakın şu anlık korkmuyor. Isırma alışkanlığımız da yok Allah'ımıza. Bakın. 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 Nasıl saldırmaya çalışan bir kuş. Daha deminki sesini duydunuz. Korkuyor çünkü yavru. Arkadaşlar. Kuşumuz güzel bir kuş. Yerli üretim. Yavru olduğu için tüyleri böyle değil. Tüyleri hep böyle. Bu kuşumuzun cinsi jumbo sarı kafa derler buna. Yani kafesi önemli bayağı. Yani yeri daralmasın kuşumuzun. En az iki çubuk. Şöyle dizebilirsiniz benim gibi. Ya da şunların gibi bir üstü bir altlı. Taş önemli. Taşları ne işe yarıyor? Taş bunların gagalarını törpüleyecekler. Kabuklarını iyi soyabilmeleri için. Yani arkadaşlar. Bu kuşumuz buradaki şey de normal bir taş değil. Bundan multivitamin alıyor. Bütün mineralleri alıyor. Şu da normal protein gagasını törpülemek için arkadaşlar.
Ve kuşunuz eğer tek ayak üstünde duruyorsa bu üşüyor anlamına geliyor. Üşümesi için nasıl desem yanına, yani sıcak bir ortamda tutun kafesinizi. Evet, ve gece uyurken kuşun olduğu kafesi karanlık bırakmayın. Yanına küçük bir ışık koyun. Neden karanlık bırakmayın? Çünkü ses duyduklarında bayağı bir korkarlar. Tabii siz uykuya da yattığınızda bunlar duymayabilir. Şimdi geçelim mam- mama yemi. Şöyle ballı bir mamamız var. Bu mal, ballı mamayı asla ve asla kuşlarınıza vermeyin. Neden vermeyin? Yani kuşlarınıza vermeyin dedim. Yani yavrularınıza vermeyin. Neden yavrularına? Çünkü bunlar yavru olduğu için e, çok çabuk koparamazlar. Bayağı uğraştırır ve yorulur. Ama yani ben bir kere koymuştum. Bayağı zorlanıyordu arkadaşlar. O yüzden sonradan değiştirdim. Ondan sonra gittim yeni yemlik falan aldım. Bir sürü yem falan aldım. Bayağı bir yedi haftalık yemimiz var. Kuşlarımız gerçekten çok güzel. Bakın şu anda sesini duyduğunuz gibi korkuyor. Yani bu kadar. Kuşlar banyo bak. Banyo. Bu kuşlar, muhabbet kuşları banyo yapmayı çok sever. Hatta su gördüğünde direktmen banyo yapacaktır. Ama kuşunuzu asla ve asla siz yıkamayın. Nasıl yıkayacaksınız? Bir kap alın, içine e, ılık, yani soğuk, çok soğuk da olmayacak, çok sıcak da olmayacak, orta derecede koyun ve üstüne marul koyun. Marul. Koymayabilirsiniz. Marul koyunca bayağı bir marul. Ben ama yaz mevsiminde marul koymayın. Çünkü kışın vermelisiniz marulu. Kuşunuza maydanoz falan vermeyeceksiniz. Yeşillikleri çok sever, maydanoz vermeyeceksiniz. Çünkü maydanoz bunları zehirleme gibi bir şey yapar. Maydanoz, bir tane arkadaşım vardı, kuşuna maydanoz vermiş ve öldü o kuş. Ben o günden sonra maydanoz vermeyi bıraktım. Oyuncaklar çok önemli. Oyuncaklarımız. Şöyle bir zilimiz var. Bu zil buradaki erkek kuşumuzu şey yapıyor, oynuyor. Ve arkadaşlar yavru kuşlarınızın kafesini salıncak koyun mutlaka. Orada sallanır. Arkadaşlar nasıl desem, kuşların cinsiyetini nasıl anlarsınız? Burnu. Eğer burnu mavi olur, olursa erkek. Ama maviden başka bir renk varsa kız. Mesela bunun burnu turuncu, kız. Bunun burnu turuncuyla maviyle karışık bir şey. Ama kız. Yani eğitimli bir kız. Yani Arkadaşlar e, yemliklerimizin kapağını iyice sıkı kapatın. Sıkı kapatın. Neden sıkı kapatın? Çünkü sıkı kapatmazsanız bunlar kapaklarını açar ya. Akıllı kuşlar çünkü. Yani. Neyse arkadaşlar bugünlük bizden Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadardı. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.